Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. İşi bir başka türlü özetleyecek olursak Cumhuriyet Halk Partisi bastırdı. Bu son İmamoğlu krizinden bu yana bastırdı bastırdı ve ilk istediğini aldı diyebiliriz. Bu da çok önemli bir şey. O da hani bu iktidarın terörsüz Türkiye dediği, DEM Parti'nin barış demokrasi süreci dediği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha geniş demokratikleşme ve Kürt sorununa çözüm süreci dediği, yani isminde bile daha tam anlaşılamayan ama çok önemli. Yani Türkiye'nin geleceği için çok önemli bu sürecin e, kilit noktası. Komisyon kurulması, meclis komisyonu kurulması e, son birkaç gündür siyaset tamamen buraya odaklanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi üye verecek mi, vermeyecek mi? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi aslında diyor ki baştan beri ben on on beş yıldır diyor bu iş meclis çatısı altında çözülsün. Öyle sadece hepsi kapalı kapılar ardında olmasın diyordum diyor. Ama bu defa durum farklı. Bu, def- bu defa diyor e, Özgür Özel diyor bunu. En sonda bu sabah bakın zaten bu şeyde hani önemli bir e, bazen şey diyoruz ya, yani hani bağımsız medya neden önemli? İşte bak bu yüzden önemli. Çünkü T yirmi dört haber sitesinde Gökçer Tahincioğlu ve Ceren Bala Teke gazeteci arkadaşlarımız Özgür Özel'e çok güzel sorular sormuşlar. Çok güzel cevaplar aldılar. Onları yayınladılar. Orada diyordu ki Özgür Özel bir kere daha tekrarlıyordu. Arkadaş bu komisyonu biz istiyoruz ama e, nitelikli çoğunluk şartı kabul edilmeden biz komisyona üye vermeyeceğiz. Bu önemliydi. Çünkü elli bir üyelik bir komisyon çağrısı yapmıştı Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş. Fakat zaten AK Parti'ye yirmi bir üye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne dört üye, ne etti? yirmi beş üye. E iki üye mesela bir Hüdaparlı'yla bir bağımsız başka ya da herhangi bir milletvekili oy verse Adalet Kalkınma Partisi lehine, bu sürecin asli aktörü, bırakalım Cumhuriyet Halk Partisi'ni, bu sürecin asli aktörü DEM Parti'nin bile oyuna ihtiyaç duymadan Adalet Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi istediği komisyon kararını geçirebilecekti. İşte Cumhuriyet Halk Partisi de o yüzden diyordu ki ya nitelikli çoğunluk olsun. Nitelikli çoğunluk ne demek? Ya üçte iki ya beşte üç çoğunluk olsun demek. Yani yarıdan bir fazlası olmasın demek. O yüzden o durumda ya DEM Parti ya Cumhuriyet Halk Partisi onların da süreçte neyi olacaktı? Katkısı olacaktı. Bizim şartımız bu dedi. Bunu da bu sabah işte dediğim gibi bu T yirmi dört mülakatında Özgür Özel tekrarladı. Birkaç saat sonra Özgür Özel tekrar kameralar karşısına çıktığında nerede? İstanbul'da Silivri Cezaevi önünde yine Dedi ki Numan Kurtulmuş kabul etti şartımızı. Yani nitelikli çoğunluk olacak. Biz de yarın e, üyelerimizi vereceğiz şeye. E, Meclis komisyonuna on üyeye üye düşüyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne. on üye vereceğiz. İşte yedisi hukukçu olacak bunların. E, ama heyet kompozisyonumuzda Türkiye'nin her yerinden ve işte şehit ailelerinin de hassasiyetlerini yansıtacak şekilde bir komisyon e, kuru, kurduk dedi. Bunun ismini de e, yarın vereceğiz dedi. Yani bu e, aslında dedim ya, hani bu on dokuz Mart Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan süreçten bu yana Cumhuriyet Halk Partisi bir direniş içinde ve Özgür Özel'in e, deyişiyle bu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin reaksiyoner değil aksiyoner, yani Fransızca şeylerini kullandı. Yani herhangi bir şey olduğunda tepki gösteren değil ki Cumhuriyet Halk Partisi hep onunla suçlanıyor. Yani siz ortaya bir şey koymuyorsunuz, işte ancak bir şey yaptığında iktidar ona karşı bir şey söylüyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz diye. Şimdi diyor ki oysa biz diyor artık Cumhuriyet Halk Partisi'ni aksiyoner, yani eylem yapıcı, bir şeye tepki gösterici değil, ön alıcı, eylem yapıcı bir hale getiriyoruz. Bunda da ısrarlıyız dedi. Yani bunu şeyden itibaren anlıyoruz, on dokuz Mart'tan itibaren. Yani işte iktidar dedi bize sokağa, sokağa mı çağırıyorsun milleti dedi. Biz de ya hık mık sokak değil ama de evet sokağa çağırıyoruz dedi. Dedik işte dedi bunun sonuçlarını alıyoruz. İktidar bize otur Ankara'da işte salı günleri grup toplantısında yap, başka da bir şeyler yap. Ondan sonra öyle mitinglerde falan Anadolu'yu gezme diyor dedi. Biz gezmeye devam edeceğiz dedi. İşte biliyorsunuz her çarşamba İstanbul'un bir ilçesinde, her hafta sonu da herhangi ülkenin herhangi bir yerinde miting yapılıyor. Yani bu tabii iktidarı rahatsız ediyor diyor Özgür Özel. O yüzden bize diyor otur Ankara'da oturduğun yerde. Tabii o Ankara siyaseti yap demenin bir, bir de mecazi anlamı var. O mecazi anlamı da şu. Yani İmamoğlu merkezli siyaset yapma. Bu. Şimdi e, bu sabahki e, mülakatında şöyle diyor. E, diyor ki e, şimdi mecliste kurulacak komisyona da katılım noktasını şuna indirgiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi operasyonlar dursun. Sanki on sekiz Mart günü ülkede her şey güllük gülistanlıktı. Peki Ekrem İmamoğlu'na e, iş gelince, Ekrem İmamoğlu resmen seçim kararı alınıp adaylık başvurusunun zamanı gelene kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. İmamoğlu'nun aday olması için hem hukuki hem siyasi bütün şartlı zeminleri zorlayacağız. Şimdi burada aması geliyor. Aday olmadığı bir noktası, nokta olduğunda olamadığı, yani reddedildi adaylığı.
O gün dönüp bakılır kim kazanacak, en doğru aday kim, o kararı da hep beraber veririz diyor. Önemli olan şu, bu iktidarı değiştirmek için ne yapmak gerekiyorsa onu yapmak. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında şeyini, açısını, bakış açısını biraz daha da genişlettiğini görüyoruz. İşte meclisten çekilme şeyleri yapılıyor. Dünkü yayınımızda da biraz söylemiştik. Hani Tuncay Özkan, Cumhuriyet Halk Partili Fatih Altaylı'yı ziyarete gitmişti. Bunu Fatih Altaylı açıkladı. İşte orada da bu şey konusu gündeme gelmiş. Yani var ya, birileri hep söylüyor, sineyi millete dönelim. Sineyi millet ne demek? Milletin bağrına döneceğiz yani. E, milletvekilliklerinden istifa edilsin. Ondan sonra e, işte belediye başkanlıklarından da çekilinsin. Diyor ki Özgür Özel, ya bundan en çok Erdoğan memnun olur biz sağdan çekilirsek. Çünkü arkadaşlar şöyle bir dezenformasyon yapıldı. Yani sanki Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri çekildiği zaman meclisten erken seçime gidilecek diye. Bu anayasada da yasada da yeri olmayan bir spekülasyondu. Bu, bu doğru değildi. Bunu hani ben de başka benim gibi meslektaşlar da anlatmaya çalıştı. Ama hani e, yani erkekler askerlikten bilir. Askerlikte böyle birisi laf olsun, şaka olsun diye işte erken terhis olacakmış diye bir laf çıkarır. Laf dönüp dolaşıp ona gelir, o da inanır bu defa filan. Böyle mecliste biri bunu ortaya attı. Ee, bazı işte gazeteci meslektaşlarımız da çok araştırıp soruşturmadan, halbuki okuyacakları bir anayasa var, bir de meclis iç tüzüğü var. Orada zaten çok açık. altmış gün içinde ne oluyor? Ara seçim. Yani ara seçim ne? Boşalan milletvekillerine seçim. Özgür Özel de diyor ki ya kardeşim orada da yine mevcutlara ek olarak Adalet Kalkınma Partisi milletvekili alacak. dört yüzü bulup mecliste değiştirecekler anayasayı istedikleri gibi diyor. Dolayısıyla biz oradan çekilmeyeceğiz diye bunun adını da koydu. Ondan sonra orada tabii böyle şeyler de söyledi. Yani işte Cumhuriyet Halk Partisi lideri olacaksanız hapsi de göze alırsınız, ölümü de göze alırsınız. Ben bunları aldım ama rakiplerim alamıyor diye orada da bir şey söylemiş oldu. Fakat bu Silivri'den çıkışında işte bu şey komisyona üye verileceğinin, vereceklerini söylediği şeyde çok da sert konuştu. Orada Allah belalarını versin dedi. Neyin Allah belasını versin? Onlara dediği AK Parti'ye minnet edersek Allah bizim belamızı versin dedi. Bu rejimin insafına lanet olsun dedi. Yani bu bayağı bir bela okudu. Bunu da şeyden söyledi. Yani pek çok örnek verdi de bir tanesi de işte bu e, hapishanedeyken Silivri'de ya da başka cezaevlerinde evlenen belediye görevlileri falan var. E, bunlara fotoğraflarını vermiyorlarmış. Yani e, Düğün fotoğraflarını vermiyorlarmış. Daha çıkmadı, tab edilmedi falan diyorlarmış. Hatta diyor biz şeyle Ekrem İmamoğlu'yla da görüşmelerimizden birinde izin aldık, fotoğraf çektirdik diyor. Bunu da bize vermediler. Soruyorum ben diyor, fotoğraf yandı demişler. Ya dijital çağda <laughs> kim kimi neyle kandırıyor? Foto artık film mi kaldı yanacak filan. Ha, bu, bu da mesele mi diyebilirsiniz. Ama işte bunlar da mesele. Bu sonra geliyor e, diyor ki bunlara minnet edersek Allah bizim belamızı versin. E, minnet etmiyorsan geriye ne kalıyor? Mücadele etmek kalıyor. Mücadele etmenin yolu sahadan çekilmek mi? Bana kalırsa da değil. Bana kalırsa da değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekillerini vatandaş oylarıyla gönderiyor. yüzde seksen beş küsur katılım var. Değil mi? Her birimiz o partiye, bu partiye gidiyoruz ya da bağımsıza oy veriyoruz. O oyun gereğini yerine getirmek, o şeyi terk etmek bana kalırsa da değildir. Doğru değildir bu bakış. Hani e, böyle bedava kahramanlık falan gibi geliyor. E, kahramanlık deyince şunu e, da bir araya e, koymam lazım. Aslında en başta söylemem lazımdı. Ama bu şeyin hani siyasi olayların sıcaklığının etkisine e, kapıldım diyeyim. <laughs> Havada zaten sıcak, çok sıcak. E, bu arada orman yangınları kontrol altına alınıyormuş, iyi. Yani bir yandan sorgulamalar, e, hesap sormalar, şeffaflık istemeler ayrı ama kontrol altına alınıyor olması çok geç de olsa iyi. Yani oradaki emekçilerin, emeği geçen herkesin o yangınların söndürülmesinde ellerine sağlık. Onların emeğine değil bizim lafımız. Bizim sorgulamamız başka şey. Neden zamanında önlemler alınmıyor, neden şu olmuyor, bu olmuyor diye. Yoksa oradaki mücadele eden, yangınlarla canı pahasına mücadele eden insanlara değil. Onlar ellerine sağlık, helal olsun onlara. Her şey çok daha fazlasına layıklar. Onu, o parantezi kapatalım, gelelim şey parantezine. E, bu kamu işçileri, kamu işçileri altı yüz bin kamu işçisi hükümetle şey pazarlığında, maaş zammı pazarlığında ve e, olmuyor. Ergün Atalay, e, Türk İş Genel Başkanı ki Türk İş Genel Başkanı da, Türk İş'te Türk İş Genel Başkanı da hep hükümetin yörüngesinde olmakla itham edilir, eleştirilir e, şeyler tarafından, muhalefet partileri tarafından. Yani e, hatta Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel doğrudan artık hedef alıyordu Türk İş'i. Yani ne yapıyorsunuz kardeşim, siz niye işçinin hakkını savunmuyorsunuz diye. İşte Ergün Atalay e, şöyle bir çağrıda bulundu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Şöyle diyor. Daha çok zam istiyorlar. Bu çocuk oyuncağı değil. Devlet verdiği sözü yerine getirmek zorunda. Kamuoyuna çıkıp elli bin altmış bin lira alıyor diyor. Kim diyor?
Diyen diyor. elli bin altmış bin lira alıyor diyor. Yerin altında ölüyoruz. Denizin ortasında kaynak yapıyoruz. Çoluk çocuğunuza hizmet ediyoruz. Bizi niye başkalarıyla mukayese ediyorsunuz? Biz bu ülkenin emekçileriyiz. Cumhurbaşkanım, bakanın açıklamalarını yerine getirmesi talimatını verin. Yani sanki Çalışma Bakanı sorumlu her şeyden, onun dediği oluyor gibi ama Cumhurbaşkanı'na onu şikayet ediyor. Hani Çalışma Bakanı'na talimat ver de yapsın, yoksa yapacağı yok gibi. Sanki bu ülkede bütün kararların kimden geçtiğini bilen hiçbirimiz yok. Ama işte o da işi yumuşatarak söylüyor. Fakat bakın bir Ağustos Eti Maden, iki Ağustos Zonguldak Maden İşçileri böyle takvime bağlamışlar. Grev, beş yüz iş yerine grev pankartları asılmış durumda. Yani e, şey ortada. Mücadele etmeden bir şey alınmıyor. Artık Türkiye'de böyle bir durum var. Yani böyle e, hani bir zamanlar e, şey bolken, e, kaynaklar bolken hani şu kadar da benden verdim filan deniyordu ya. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hani şunu dedi bakanım ama şu da benden olsun filan deniyordu ya. Şimdi öyle bir şey denmiyor. Her şey söke söke alınıyor arkadaş. Yani bu, bu artık ortada. İşte hani diyor ya e, minnet edersek Allah bizim belamızı versin diye Özgür Özel. Yani e, bu şeyde eğer e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mecbur olduğunu bu işin, bu hani Kürt meselesi, P K K, terörsüz Türkiye falan, burada Cumhuriyet Halk Partisi olmadan bu işin olmayacağını anlamasa, e, Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda mücadele etmemiş olsa, yani Numan Kurtulmuş bugün e, şey yapar mıydı? Peki nitelikli çoğun, çoğunlukla toplayalım der miydi? Der miydi? Soruyorum. Eğer hani işçiler e, grev silahını artık kullanmaya başlamasa e, şey yapalı, yapabilir miydi? Bu Türk İş e, Genel Başkanı'nı da bu kadar taban zorlayabilir miydi? Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Ama demokratik zeminde mücadele haktır. Demokratik zeminde, anayasal zeminde anayasanın değiştirilmesi çabası da haktır. E, bu komisyonlarda e, muhalefet partilerinin kendi seslerini ve tezlerini duyuracak şekilde e, nitelikli çoğunluk istemesi de haktır. Siz öyle bir ayarlayacaksınız ki hem DEM Parti'den örneğin destek isteyeceksiniz. Gidip onlar efendim yok e, işte Kandil'le konuşacaklar, bilmem P K K'nın Avrupa Örgütü'yle, Abdullah Öcalan'la konuşacaklar. Bunların hepsi Milli İstihbarat Teşkilatı koordinasyonunda olacak. Doğrudan Cumhurbaşkanı'na bilgi verilecek. Onun bilgisi altında olmayan hiçbir şey yapılmayacak filan. Bütün bunları yapacaksınız. Ondan sonra komisyonu öyle bir kuracaksınız ki DEM Parti'nin sözü bile gerekmeyecek. AK Parti, M H P, oradan da iki tane zaten AK Parti'ye geçmek isteyen birileri varsa ya da AK Parti kontenjanından yeniden milletvekili seçilmek isteyen birileri varsa, aman ne kadar güzel değil mi?
Yani bırakın C H P'yi, DEM Parti'ye bile ihtiyaç duymadan bu komisyon toplanacaktı. Şimdi bakalım bu e, Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri verecek. E, efendime söyleyeyim nitelikli çoğunlukla neden olduğunu e, izah ettim size. Neden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunun üstünde durduğunu da izah ettim. E, şey var yani tablo bu. Bakalım komisyon nasıl çalışacak, ne kararlar çıkacak oradan. O ayrı bir şey. O komisyon toplandıktan sonra P K K'lılar hani e, biz diyorlardı ya devlet adım atmadan biz de adım atmayacağız. Onlar bir daha bir silah bırakma olacak mı, olmayacak mı? Suriye'deki mesele ne olacak? Bunların hepsi hala soru işareti ama bir aşama e, geride kalındı. E, bugünden e, aklımızda kalan tortu e, onlara minnet edersek Allah bizim belamızı versin. Bu rejimin insafına lanet olsun sözleri Özgür Özel'in. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.